Bismillahirrahmanirrahim. Patates kazacağım. Önce patatesin şöyle dallarını alacağım. Ufak kaldı arkadaşlar. Minik minik oldular. Sulanmadılar. Su kıtlığı vardı bu sene. Buna da şükür Allah'ıma. Buna da şükür Yaradan'ıma. Şöyle gazdık. Arkadaşlar bahçeden. Patatesleri gazdık getirdik. Tertemiz yıkacağım. Ocak yakacağım şuraya. Kara ocağı.
Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar, bol bereketli günler arkadaşlar. Ne yapıyorum? Biberleri topladık, patatesleri kazdık. Patatesleri haşlamak üzere tencereye koydum. Üzerine yumurta ocağa koyacağım. Biberleri temizleyeceğim. Biberleri temizleyeceğim. Kart olandan çekirdeğini çıkaracağım. Taze olanları da öyle kesi kesi vereceğim. Tazecik tazecik bahçeden tencereye. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Bizler iyiyiz. Çok şükür. İyiyiz de arkadaşlar. Yani olacak. Olacak ama tabii ki de üzücü bir şey. Köyümüzde korona virüs geldi arkadaşlar. Bir ailede görüldü. Aile hastaneye götürüldü. Kimlerle konuşmuş, kimlerle temas etmiş, işte kimlerle oturmuş kalkmış. Onların hepsi taranacak. Böyle bayram bayram üzücü bir olay arkadaşlar. Karantinaya alınır mı köy? Hiç bilmiyorum, alınabilir. Güğüm de yıkılıyor. İnşallah defolur gider de artık defolur gider ya Rabbim ya. İnşallah. Şu virüs illeti defolur gider.
Kızlar mahvoldu. Kızlar temizlik yapıyor. Ev hiç bu kadar temizlenmemişti. Akşama kadar temizlik yaptılar. Kalktılar, sabah da temizlik yapıyorlar. Allah razı olsun kızlarımdan. Allah herkese benim çocuklarım gibi evlat versin. Hiç bugüne kadar bir saygısızlıklarını görmedim. Sensin diye karşı geldiklerini görmedim. Kızsam bağırsam da hiçbir şekilde bana böyle saygısızlık yapmadı kızlarım gerçekten. Yardımcı oluyorlar bana. Ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar ikisi de. Allah ömürlerini uzun etsin. Vatana millete hayırlı evlat etsin. Tüm hepimizin evlatlarını Allah'ım korusun. Bizler koruyamayız. Rabbim korusun. Sabah sabah da böyle yavaş yavaş konuşuyorum. Uyuyan vardır çevrede. Biraz eniştelere yakın. Ne de olsa sesim gidebilir diye ağır ağır konuşuyorum. Şöyle biberleri de kestik. Şuraya alayım çay suyunu. Yansın odunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağımıza tencereyi koyayım. Tamam. Domates toplayıp geleyim. Domates keseyim. Domatesleri. Patates, yumurta pişecek. Şöyle çıtır çıtır.
Kızartacağım. Altının ateşini biraz azaltayım. Çok olmasın. Ateş az olacak. Ateş çok olursa dağlanır. Şöyle alayım da bir tane odun kalsın. Tamam. Pişsin bakalım. Domatesleri dilimledim. Yağın içine domatesleri koyacağım. Tavaya. Şöyle bir sotelettireceğim. Altı az yanması lazım. Dağılamadan güzelce pişsin. Yumurtalar kaynıyor. Patates yumurta.
Patatesler haşlandı. Hemen hemen çok haşlanmış. Biraz parçalanır gibi olmuş. Yumurtalar haşlandı. Patlıcan közleyeceğim. Közde şöyle közlensin ya. Az yağlı ve yağsız şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Eniştem yemesi yasak. Çok yağlı kızartma yemesi yasak. O yüzden biraz bu kahvaltı enişteme göre olacak. Eniştemin sevdiği ve hani yemesi gerekenlere göre hazırlayacağım. Bir taraftan patates kızarırken arkadaşlar, patates kızarsın bir taraftan. Bir taraftan da haşladım. Patatesleri soyacağım. Hem haşlama hem patates neden kızartıyorum? Haşlamaları eniştem yiyecek. Kızartma yasak. Enişteme kızartma yasak. Kızartmaları da çoluk çocuk yiyecek. Çocuklar kızartma seviyor. Haşlama da eniştem için şart olduğu için böyle. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz bu ara? Hal hatır sorayım biraz. İşlenirken. Biz iyiyiz, köydeyiz. Herkes iyi köyde. Sadece yakın mesafede durmuyoruz. Sosyal mesafeyi koruma adına fazla eskisi kadar bile birbirimize yaklaşmıyoruz arkadaşlar. Yani köydekilere gidemedik. Çünkü köyde baştan da söylediğim gibi koronavirüs çıktı arkadaşlar. Bir tane bayanda çıktı. Karantina altına alınabileceğini söylüyorlar. Çok olursa vaka. Allah'ım defetsin de bir daha yerin dibine bassın da gelmesin inşallah bu virüs.
Köy hayatı. Köy hayatı güzel arkadaşlar. Köyde her şey gerçekten güzel. Birazcık tabii ki de emek istiyor. Emek olmadan yemek de olmuyor. Böyle arkadaşlar emeklerimizi alıyoruz. Annem bunları ekti. Ablam da getirdi. Bir kova patates getirdi ablam. Sağ olsun. Birazca kızarsın. Tamamdır. Hazırladılar. Kevser'le Özlem temizlik yaptılar. Ben de dışarıda kızaracakları kızarttım. Kevser kızım da şöyle sofrayı düzenledi. Şu şekilde. Yaptığımız bayram haşhaşlı lokumu İzmir'den getirdik. Kepe ekmeği hazır. Peynir tabağımız hazırlanıyor. Peynir tabağımız yok. Çayımız demledi. Peynir tabağını da hazırlıyor kuzum. İşte. Çayımız hazır. Özlem nerede kuzum? Özlem. Enişte ne yapıyorsunuz? Gelin.
Üstüm başım pis de dışarı atmadınız mı siz sopayı?
Pis olsun enişte. Hiç fark etmez, gel içeri koyduk.
Olmaz. O zaman ben altımı şey alan gelin.
Olur. Yok enişte gel. Bir şey olmaz.
Pantolonu değiştiren gelen o zaman.
Gel. Çünkü masa bizim küçük ya. Biz içeri hazırladık. Gelin.
Senin kendi üstün başın. Şu an pantolon değiştiren.
Gelin gelin.
Ben pantolonu değiştiren gelin.
Eniştem işçi geleceğinle diyor, değiştirmeye gidiyor. Çok etmedik abla. Nasıl çok? Hani değiştirme, otur abla, otur, gözünü seveyim.
Bunu değiştirme dedim.
Kirlenmeyen evi ne yapayım ben, kirlensin. Boş ver, kirlensin, temizlik yaparız.
Şu anda su bitti.
Otur abla.
Su bitti lan.
Evet, su kesildi şu anda, şeyden geliyor.
Güneş enerjisi kaynaktır. Ha.
Aşağı sakıyor hala. Çok akıyor ama.
Ya.
Ha. Şimdi elimi yüzümü yıkadım.
Ha, şu anda geldi.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Hoş geldiniz.
Elimi yüzümü yıkadım.
Buyur.
Özlemcim gel çayları çek kuzum. Geliyor mu Nihal'de? Gel.
Geliyor.
Oturun gelin. Şöyle geçelim ablam.